Şöyle bir düşünelim. Modern hayatımızı ayakta tutan o görünmez güç kaynakları var ya, onlar artık kelimenin tam anlamıyla her yerdeler. Ceplerimizde, evlerimizde, iş yerlerimizde. Ama işte bu büyük rahatlığın içinde çoğumuzun farkında bile olmadığı ciddi bir tehlike gizli. Gelin bu konunun derinliklerine inelim. Bu analizimizde yol haritamız şöyle. Önce hayatımıza güç veren bu pillerle başlayacağız, sonra da o gizli tehlikeye, yani termal kaçağın ne olduğuna bakacağız. Ardından geleneksel yöntemlerin neden fiyaskoyla sonuçlandığını görüp doğru yaklaşım olan soğutmaya ve F500 adındaki özel bir çözüme odaklanacağız. En sonunda da hepimizi düşündürecek o kritik soruyu soracağız. Peki biz bu duruma hazır mıyız? Hadi ilk bölümle başlayalım. Bu piller günlük hayatımızın ne kadar merkezinde, aslında yaptığımız her şeye nasıl entegre olmuş bir görelim. Yani elektrikli bisikletlerden tutun da elinizdeki o akülü matkaba kadar hayatımızın ne kadar farklı alanlarına dokunduklarını bir düşünsenize. Ulaşım şeklimizden evdeki tamirat işlerimize kadar aslında farkında bile olmadan onlara ne kadar bağımlıyız. Ve bu daha hiçbir şey. Yanımızdan ayırmadığımız o power banklar, evi pırıl pırıl yapan kablosuz süpürgeler, bunların hepsi aynı teknolojiyle çalışıyor. Bu pillerin kişisel eşyalarımızdaki ve evimizdeki bu yoğun varlığı, onların modern yaşam için artık ne kadar vazgeçilmez olduğunun en net kanıtı. İyi, güzel de bu rahatlığın bir de karanlık yüzü var. Şimdi madalyonun öbür tarafına bakalım. Güç bir anda nasıl tehlikeli bir hale gelebiliyor? İşte bu gündelik nesnelerin içindeki o gizli tehlikeyle yüzleşme zamanı.
Size çok basit bir soru sorarak başlamak istiyorum. Çünkü bu bildiğimiz, alıştığımız türden bir yangın değil. Bu sorunun cevabı yangınla ilgili bildiğimiz çoğu şeyi neden yeniden düşünmemiz gerektiğini bize gösterecek.
İşte bu gördüğünüz fotoğraf o sorunun en net cevabı. Bu basit bir arıza değil, feci bir pil arızasının sonucu. Tam bir felaket. Bir an önce elinizde tuttuğunuz o masum cihaz göz açıp kapayıncaya kadar bu hale gelebilir. İşte bu felaketin bilimsel bir adı var. Termal kaçak. Bunu en basit haliyle bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. Bir pil hücresi aşırı ısınıyor, patlıyor ve hemen yanındaki diğer hücreyi ateşliyor. Ve bu reaksiyon durdurulamaz bir hızla bütün batarya paketine yayılıyor.
Ve işin korkutucu kısmı sıcaklık. 1000 santigrat derecenin üzerinde bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Düşünün ki bu alüminyumu bile eritebilecek bir ısı. Tehlike artık soyut bir kavram değil, çok somut.
Peki ne oluyor da bu felaket yaşanıyor? Bazen sorun üretimde, bazen de tamamen bizde. Cihazı düşürüyoruz, bir yere çarpıyoruz, delinmesine sebep oluyoruz ya da ne bileyim ucuz kalitesiz bir şarj aleti kullanıyoruz. Hatta sadece sıcak bir günde arabada bırakmak bile o fitili ateşleyebiliyor. Şimdi diyelim ki böyle bir şey oldu. İlk aklımıza ne gelir? Yangın söndürücü, değil mi? Ama işte işler burada fena halde sarpa sarıyor. Neden o bildiğimiz standart yöntemler burada tamamen işe yaramıyor? Gelin ona bakalım.
Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Normal bir yangında bizim amacımız ateşi boğmaktır. Yani oksijenle bağını kesmek. Ama lityum iyon pillerde bu hiçbir işe yaramaz. Çünkü burada asıl hedef alev değil, o alevi yaratan kimyasal reaksiyonun kendisi. Ve o reaksiyonu durdurmanın tek bir yolu var: soğutma. Peki ama neden boğmak işe yaramıyor? İşte burada Kiwa test raporundan çok kritik bir alıntı var. Diyor ki bu piller yanarken kendi oksijenini üretir. Yani siz dışarıdaki havayı kesin, o içeride yanmaya devam eder. Kendi kendini besleyen bir canavar gibi adeta. Tamam, sorunu anladık, yanlış yöntemi de gördük. O zaman şimdi doğru stratejiye odaklanalım. Tek etkili stratejiye. İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Bir lityum iyon yangınını durdurmanın yolu, onu olabildiğince hızlı, derinden ve güçlü bir şekilde soğutarak o termal kaçak reaksiyonunu kırmaktır. Bu kadar basit ve net. Ve işte bu noktada kaynaklarda öne çıkan özel bir çözüm devreye giriyor. Bakalım F500 maddesi denilen bu şey nasıl çalışıyormuş ve etkinliğinin kanıtları neymiş? Ve işte kanıt. Bu tablo KCI VAR testlerinden gelen sahadaki gerçek verileri gösteriyor. Bakın, hepimizin bildiği o klasik toz ve köpük söndürücüler ya yetersiz ya da tavsiye edilmez notunu alıyor. Ama F500 maddesine geldiğimizde sonuç çok net, uygun ve en önemlisi tavsiye edilir. Peki nedir bu FF100'ün sırrı? Aslında 3 adımlı bir eylem planı var. Birincisi aşırı soğutma. Isıyı o kadar hızlı emiyor ki o zincirleme reaksiyonu anında kesiyor. İkincisi derin nüfuz. Pilin içine sızıp yangının tam kalbine, kaynağına ulaşıyor. Ve üçüncüsü ki bence en inanılmazı bu, gaz kapsülleme. Yanan o tehlikeli gazları adeta birer baloncuk içine hapsedip onları yanmaz hale getiriyor. Yani hem ateşi söndürüyor hem de yakıtını ortadan kaldırıyor. Ve şu rakama bakın. O 1000 derecelere fırlayan pil sıcaklığını saniyeler içinde 150 derecenin altına, yani termal kaçağın tehlike eşiğinin altına indiriyor. Bu inanılmaz hız yangının tekrar başlamasını da kesin olarak engelliyor. Sonuca gelirken bütün bu teknik bilgilerin bizim için ne anlama geldiğine bakalım. Konuyu tekrar size, bizim günlük hayatımıza getirelim.
Bütün bu analizin ana mesajı aslında bu tek cümlede özetleniyor. Kullandığımız teknoloji değiştikçe taşıdığı riskler de değişiyor. Bu yüzden eski alışkanlıklarımız ve standart çözümlerimiz artık yeterli değil.
Ve sizi şu son soruyla baş başa bırakıyorum. Bu analizden sonra amacımız sizi pasif bir dinleyici olmaktan çıkarıp kendi güvenliğiniz hakkında aktif olarak düşünmeye teşvik etmek. Şöyle bir etrafınıza bakın. Evinizdeki, cebinizdeki o cihazları düşünün. Peki sizin planınız ne? Bir şeyler ters giderse gerçekten hazır mısınız?